Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımız bazı durumlarda kapatmaya çalıştığımızda bir nevi döngüye giriyor, bug'da kalıyor bir şekilde ve kapanmıyor. Buradan tıklayıp bilgisayarı yeniden başlat veya kapat dediğimizde yeniden başlata zaten kendini yeniden başlatacak ama bilgisayara tıkladığımızda bilgisayarı kapata sanki yeniden başlata tıklamışız gibi sürekli kendini yeniden başlatıyor. Bununla aynı e, komutu sanki girmişiz gibi bir tepki veriyor. Ne yapmamız gerekiyor? E, bilgisayarı kapat diyoruz. Bilgisayar tekrar sürekli yeniden başlıyor. Hiçbir şekilde kapatamıyoruz bilgisayarımızı. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Hızlıca buradan çıktım. Ee, şöyle şuradaki e, pil simgeme, hatta şöyle yapayım kameramı çünkü göremeyeceksiniz. Buradaki pil simgeme e, benim pilim algılanama diyor pili çıkarttığım için e, bununla e, bir e, alakası yok. Sağ tıklıyorum güç seçeneklerine, gördüğünüz gibi böyle bir tane menüm açılıyor. E, bu menülerin hepsini zaten tamamını tanıtmıştım. Tek tek girmiyorum, işte yüksek performans vesaire dengeli gibi. Şuradaki menüleri de tanıtmıştık. Hatta kapağı vesaire yakın zamanda çektik. Güç e, düğmelerinin yapacaklarını seçin diye bir kısım var. Buraya giriyoruz. Hızlıca da anlatıyorum ki video uzamasın. E, burada kapatma ayarlarında gördüğünüz üzere hızlı başlatmayı aç önerilen diyor. Bu e, işte burada bir şeyler yazmış. Önemli değil bunun ne yazdığı. E, burada tıklayamadığımız için e, yönetici olarak kullanıyorsanız bilgisayarı, bu önemli zaten. Yönetici moduna geçmeniz gerekiyor bir şekilde. Şu anda e, kullanılamayan ayarları değiştir diyor. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısım etkinleşti. Bunu çıkıyorum, kapatıyorum. Hızlı başlatmayı, değişiklikleri kaydet diyorum. Buradan çıkıyorum. Sorunu bu şekilde halletmiş oluyoruz. Bilgisayarınızı bir şekilde e, yeniden başlatırsanız da garanti olmuş olur. Bazı durumlarda buna gerek olmuyor ama bir şekilde e, yeniden başlatma kısmını da isteyebiliyor. E, bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Böyle bir sorun yaşayan arkadaşlar olabiliyor bazen. E, sık görülebiliyor bu sorun. Bilgisayarımızı kapatmaya çalıştığımızda sürekli sürekli yeniden başlatabiliyor bilgisayar kendisini. E, yeniden başlat komutu verilmiş gibi. E, bu şekilde de bunu çözmüş olalım. Eğer ki çözülmemişse başka çözüm önerileri için de farklı farklı tabii ki sorunlar yaşanabiliyor. E, yorum yaparsanız sevinirim. İşinize yaradıysa da, hoşunuza gittiyse bu video, kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.